Ben hep duyarız bunu, işte bir potansiyel var, bir gücümüz var. Bunu ortaya çıkarma konusu hep bir yerlerde okuduğumuz bir şeydir ama biraz daha bunu somutlaştırmak istedim. Bugünkü konuşmamda buna yer vermek istedim. Çünkü gerçekten hiç haberimiz bile olmayan birçok şey belki de bizimle beraber toprağa karışıp gidiyor olabilir. Bunları keşfetmek bizim elimizde. Peki bunları keşfederken kullanabileceğimiz en güçlü araç ne? Bunu anlatmak istiyorum sizlere. En güçlü araç korkularımız aslında. Çoğu zaman kaçıp kurtulmaya çalıştığımız korkularımız bizim gerçek potansiyelimizi keşfetmek için bizim yanımızda olan ve bize destek verecek olan duygularımız aslında. Dolayısıyla bunlara alan açmamız, bunların farkında olmamız çok çok değerli. Bunları da anlatırken önce bir kendi korkularımı da <laughs> ortaya dökmek istedim sizlerle, samimi bir şekilde paylaşmak istedim. Benim korkularım ne zaman başladı? Bu konuşmayı hazırlarken bir düşündüm. 3,5 yaşında, küçücüklükten başlayayım. Ne oldu 3,5 yaşında? 3,5 yaşında bir kardeşim oldu. O güne kadar bütün annemin babamın ilgisi benim üzerimdeyken ilk korkum acaba benden uzaklaşıyorlar mı? Ben ilgili kaybediyor muyum? Sanıyorum ve bu korkum bana ailede kim bize misafirliğe gelse veya biz kime misafirliğe gitsek onun eteğine yapışıp onunla beraber bir arada olmayı getirdi. Bu da benim aslında sosyal olarak dışa açık bir yapıda gelişmemi sağladı. Ve bir yandan da bir an önce <laughs> evden kendimi bu şekilde farklı şekillerde atarken ben de benzer şekilde 5 yaşında ilkokula başladım. Normalde bizim yaş grubumuzda 7 idi başlama yılı. Ve yine işte o hengamenin arasında beni hatta kayıt bile etmek istememişler. Gemlik doğumluyum. Tabii böyle kayıkhanede otururdu anneannem. Ben kayıksız gidiyorum okula diye giderdim. Meğer o kelime kayık değil kayıtmış. Ben böyle kayıksız karadan karadan okula gidiyorum zannederdim 5 yaşındayken. Sonra kayıttan bahsettiklerini öğrendim. Ama ben öyle heves için değildi. Gerçekten gayet hırslı bir şekilde okumayı birçok arkadaşımdan önce söküp kırmızı kurdelemi kapmıştım ilkokulda. Sonrasında da yine benzer şekilde aslında bir başka hayat yolculuğu başladı. Bursa Anadolu Lisesi maceram başladı. Yatılı okul maceram başladı. Yine kendimi evin dışına atarak böyle bir kendi ayaklarımın üzerinde durma ve kendim varlığımı fark etme, keşfetme yolculuğumun başıydı bu benim için. Tabii bana çok büyük fırsatlar, çok büyük güzellikler açtı hala 7/24 değil kendim bütün aileme destek veren çok farklı meslek gruplarından bir arada olduğumuz, sabah akşam iletişimimizin devam ettiği, her fırsatta bir araya gelip bir arada yaşadığımız bir ailem daha oldu. Koskoca bir ailem oldu. Hatta o aileden bir arkadaşım da bugün burada, kızıyla beraber. Teşekkür ediyorum.
Ve bunun sonrasında da tabii üniversite yaşantısı başladı yine. Burada da yine bir başka konu gündeme geldi, başka bir korku gündeme geldi. Ben teknolojiyi seviyorum, özellikle de insanlarla olmayı seviyorum ve teknolojinin insanların hayatında çok büyük açılımlar yaratacağını düşünüyorum. Yıl 86. Bir mühendislik okumak istiyorum ama mühendis deyince hep akla erkekler geliyor. Özellikle de elektronik mühendisliği. Hani o yıllar için şu anda yapay zeka konuşuyoruz ama o yıllarda böyle elektronik mühendisliği, hani bilgisayar tamam, bilgisayar okey, bilgisayarlar çünkü biraz işte insanların hayatında işlerini yapıyorlar ama elektronik mühendisliği gibi bir konu. O da sağ olsun babam hep böyle ne yeni çıksa yeni teknoloji getirir eve, onu işte ilk renkli televizyon, müzik setleri filan. Onların, kardeşim benden daha çok karıştırdı, o da elektronik mühendisi oldu bu arada ama bende de böyle bir, onun kadar olmasa da yine de bir teknolojiye bu sayede bir yakınlık oluşmuştu. Ve sınavda İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik Mühendisliğine ilk sıralara yazdım. Aslında Boğaziçi Üniversitesi İşletme vesaire onlara da puanım tutuyordu. Fakat ben elektronik okumak istiyordum. Yine Boğaziçi daha da üstteydi ama İTÜ de çok istediğim bir okuldu. Orada sınıfımızda 100 üzeri arkadaşımız vardı ve sadece 150'ydik sanıyorum o dönem. İki ayrı sınıftık, tekler çiftler ve 7 tane kız öğrenci vardı. Orada da yine bir başka korku. Şimdi gelmiş bir sürü erkek arkadaş gayet meraklı teknik konulara, tabii ki bizden çok daha meraklılar. İşte hatta hobi olarak bir sürü böyle devreler falan kendi kendilerine yapıyorlar, ediyorlar. Ben onların çok arkasında bir yerlerde kalmışım. Hani onlar çok önde görünüyor. Hani okulda acaba o kadar başarılı olabilecek miyim? Okuldan mezun oldum. Acaba iş hayatına çıktığımda kariyerimde neler olacak? Başıma neler gelecek? Hani nasıl bu güruhun arasından ben sıyrılacağım, bir yerlere geleceğim gibi yine korkular. Bu korkular ne yaptı? Bu sefer de bu korkular beni daha çok çalışmaya itti. O zaman benim daha fazla araştırıyor olmam, daha fazla şey öğreniyor olmam ve kendimi yetiştiriyor olmam gerekiyor düşüncesi ortaya çıktı. Kahvaltı ederken aslında iş yaşamında da yaptığım bir şey pratikti. Baştan böyle güzel güzel kitaplar okurken sonra o kitapların yerine teknik makaleler, araştırmalar vesaire aldı. Kahvaltı ederken bile ben onları okuyup bir tamamlayayım, bir eksiğim olmasın telaşesinde oldum. Günün sonunda gerçekten de bir IBM çözüm ortağında başlayan iş, kariyer hayatım devamında finans sektöründe ekip liderliğinden bölüm müdürlüğüne, grup müdürlüğüne, direktörlüğe, genel müdür yardımcılığına, icra kurulu üyeliği ve çeşitli komite üyeliklerine kadar giden bir kariyer yolum oldu. Sonrasında da aslında Üniversite ilk küçüklüğümden üniversite yıllarıma kadar yine yaşadığım bir başka korkudan da araya sıkıştırmak istiyorum. Denize girerken derinlik korkusu. Denizde annem de öyleydi. Böyle ayak ucumuz yere basmıyorsa derhal koşa koşa kıyıya doğru geri dönme içimizden gelen bir içgüdüsel olarak oraya doğru kaçmaya çalışıyorduk. Ben de uzunca bir süre bu şekilde geçirdim. Sonra üniversite yıllarında bir tatilde sonunda bir havuzda bu korkumu aşmaya karar verdim ve boyumu geçen 2 metre üzeri bir yerlerde kendimi suya teslim etmeye karar verdim. Ve bunun sonrasında neler oldu? İlk Kaş'ta 5 metrelik bir keşif dalışı gerçekleştirdik ve denizin altı bana çok büyüleyici geldi. Gerçekten ki Kaş'ta sadece böyle Antep fıstığı renginde yeşil balıklar, en renkli şeyler onlardır o bölgede. Fakat çok güzeldi. İşte orada da dağlar, tepeler vardı. Orada da ovalar vardı ve orada tamamen kendi sesinizdeydiniz. Yani o tüpün ten çıkan fokurtular, orada gelip yanınızdan geçen küçük canlılar yanı oradaki diğer yaşam formları çok heyecan vericiydi. Tabii sonra yine o orada kalmadı. Devamında farklı yerlerde, dünyada, okyanuslarda, özellikle de rengarenk, çok farklı renklerin olduğu yerlerde dalışlar yapma şansım oldu. Gerçekten apayrı bir dünyayı tanımış oldum bu sayede. Ve bir diğer korkum sahne korkusu. <laughs> Bakın neredeyim. Sahne korkusu da ilk önce bu konuşmalarla ilgili konularla başladı. Hani çıkıp da insanların önüne konuşurken çok heyecanlı bir şey. Bu nasıl yapılır? İlk 2002 yılında yine mesleki olarak finans etkinliği vardı, finans zirvesi ve finans alanında gerçekleştirilmiş teknolojilerin konu olduğu bir etkinlikti bu. Microsoft davet etti beni çünkü yine o ürünlerle, Microsoft ailesindeki bir takım yetki yönetimiyle ilgili ürünlerle ilgili Türkiye'de daha önce yapılmamış bazı implementasyonlar gerçekleştirmiştik. Bunu anlatmamı rica ettiler. Bir durdum ama yapmalıyım dedim ve kabul ettim. O ilk kabul ediş, o ediş, sonra çeşitli üreticiler, çünkü üreticiler için bu çok değerli. Üretici çıkıp kendi ürününü anlatıyor, işte şöyle güzel, böyle güzel ama o ürünle gerçekleştirilmiş bir projeyi ya da o projenin o kurumun hayatına kattığı değerin kurumun bir temsilcisi tarafından anlatılması gerçekten çok değerli. O yüzden birçok üretici bana çeşitli konuşma davetleriyle geldi. Hem de bu sefer İngilizce konuşmam gerekiyor çünkü farklı yerlerde. Onu da kabul ettim. Yani heyecanlanmadım mı, korkmadım mı? Evet derken evet çok korktum. Hatta sahneye çıktığımda bazen gerçekten kalbimin sesini duyuyordum. Ve nefesle kendimi sakinleştirmeye çalışıyordum.
Ve orada anlatırken genel olarak hep kendi yaptıklarımızı çok daha azımsıyoruz, daha küçük zannediyoruz ama örneğin çok farklı ülkelerde kendi projelerimizde yaptıklarımızı anlatırken onların daha o konulara önem vermediğini ya da fark etmediğini fark edip gelip çünkü aralarda soruyorlardı, bunu ne şekilde yaptınız, bunu nasıl kullandınız falan diye. Bunlar da biraz daha tabii insanı mutlu ediyor ve bu güvenini perçinliyor oluyor. Ve tabii bu da bambaşka dünyalar açtı bana. Dünyanın birçok yerinde birçok insan tanıdım, birçok konuda yeni ufuklar açıldı. Ben bildiklerimi anlatırken karşının bildiklerini öğrendiğimde onlar bende yeni yine fikirler oluşturdu. Ve tabii bütün bu etkinlikler çok da güzel yerlerde oluyor bu arada. İşte 5 yıldızlı oteller, saraylar falan gibi işte muhteşem yemekler, içmekler, sohbetler. Hatta bir keresinde Lübnan'da beni havalimanından siyah kocaman bir limuzinle otele transferimi sağladılar. Ben öyle <laughs> çıkınca bayağı bir şaşırmıştım. Yani mesela hep diyoruz işte zengin olmak vesaire bir takım şeyler koyuyoruz ama aslında bu da burada bir küçük bir not olarak kalsın. Zenginlik sadece kendi cebimize giren parayla ilişkili değil aslında. Etrafta kullandığımız, bize sunulan olanaklar da bizim bu anlamda kendi sahip olmadığımız zenginlikleri de yaşamamıza çok olanak tanıyor. Bu da bunun gibi bir şey. Aslında sonrasında da baktığımda sadece kendim olarak değil, yani bunları öncesinde de bir kendi aramızda konuşurken bunları böbürlenmek için değil aslında anlatma sebebim bunları, sizin de eminim korkularınız var. Tam da şu anda onu da bir kendimize soralım istiyorum aslında. Siz nelerden korkuyorsunuz? Hayatta çekindiğiniz, sizi endişelendiren şeyler neler? Bu soruların cevabı gerçekten çok kilit çünkü. Siz acaba onlarla ilgili aldığınız aksiyonlar, bunlara verdiğiniz tepkiler, kaçmak yerine başka tepkiler verseydiniz acaba sizlerin önüne hangi fırsatlar açılırdı? Bunu bir sormak, kendimize soralım istiyorum şu noktada. Ve sonraki aşama için de diyelim ki evet keşfettik, bir gücümüz var ama hani bir slogandı, reklam sloganıydı, hatırlarız hepimiz herhalde. Kontrolsüz güç güç değildir şeklinde. Bu gücümüzü de bir şekilde bir noktalara doğru yöneltmemiz gerekiyor. Nereye doğru yönelteceğiz, ne yapacağız? Bu da çok yine önemli çünkü hani savurmamamız gerekiyor kendimizi de. Bu noktada yine aslında bir pusulamız olması gerekiyor. Yani saptığımız her noktada bizi tekrar o çizgiye geri döndürecek bir pusulamız olması lazım ki bu ne de olabilir? Bu hayata acaba neden geldik? Bu hayatı yaşama amacımız ne? Misyon aslında, misyon. Misyonumuz nedir? Ne yapmak istiyoruz? Kime ne katkı sağlamak istiyoruz? Bu işte aslında tamamen Biraz önce anlattığım o kariyerle ilgili yaşadığım zorluklarda da mesela orada da görmüştüm ki onları yaşarken ben belki teknik olarak verdiğim bir birim emek veriyorsam bir projenin yapılmasına, ortaya çıkmasına, 5 birim emeği de o projeyle ilgili insanları bir araya getirip bir arada çalışmalarını sağlamak, aynı hedefe odaklamak ya da üst yönetime o projeyle ilgili niye yapmamız gerektiği, nasıl bir kazanım sağlayacağına dair dert anlatmak gibi konular daha çok beni yoran ve zamanımı alan konular. O noktada bir koçluk eğitimi almaya karar vermiştim Kadir Has Üniversitesi'nden. Kadir Has Üniversitesi'ndeki eğitim sonrası da bunu hem önce kendime koçluk, sonra da ekiplerimize bu koçluğu sağlamak ve bunu aslında özellikle gençlere de gönüllü olarak yaymak adına birçok gönüllü projeler, sosyal sorumluluk olarak da kendi üniversitemin yapısı içerisinde de vermiştim. Bu da mesela benim için bir itici güç oldu. Böyle bir konuya eğilmem ve bu konuda kendimi özellikle eğitip etrafa da bu konuyla ilgili verebildiklerimi veriyor olmaya da bir fırsat tanımış oldu örneğin o gün aşmaya çalıştığım şeyler ve çok da faydalandım. Sadece bizler değil aslında birçok ünlüde de olduğunu görüyoruz bunların da, bu korkuların ve onların bu korkularıyla getirdiği, geldikleri yerler ve potansiyellerden de biraz çok kısa bahsetmek istiyorum. Örneğin J.K. Rowling'in büyük korkularından biri yoksulluk. Çünkü gerçekten çok yoksul bir hayatı var ve çocuğunu büyütmekte çok güçlük çekiyor. Ve bütün geleceğinden de çok ciddi bir endişesi varken bu endişesi ve korkusu ona daha iyi yazmak, daha çok çaba gösterme hırsı ve itici gücünü sağlıyor ve inanılmaz Harry Potter dizilerini, filmlerini hepimiz okuduk, izledik ve çok ciddi oradan kazançları olan bir hayırsever haline geldiğini görmüş olduk. Keza yine hepimizin bildiği Elon Musk örneğin girişimlerinde SpaceX ve Tesla özellikle çok öne çıkan yenilikçi girişimleri. Bunları aslında başında çok fazla başarısızlık korkusu yaşadığını, hatta iflas noktalarına bütün bunları yıkıp tekrar yapma birçok aşamasında noktalarından geçtiğini biliyoruz ve o anlamda da yine onun için de aslında çok daha yenilikçi bakmak, farklı hiç yapılmamış yapmak gibi çok ciddi bir motivasyon kaynağı olduğunu görüyoruz bunların. Daha çok örnekleri var. İşte Steve Jobs'lar olsun ya da işte çok bildiğimiz NBA oyuncuları olsun, birçok örnek var. Çok da süremi aşmak da istemiyorum.
Ve dolayısıyla bu sorularla ben ayrılmak istiyorum yine. Yani biz sizin korkularınız, tekrar aynı sorulara geri dönmek istiyorum. Korkularınız neler? Bu korkularla ilişkili olarak bunlardan çıkarttığınız potansiyelinizle siz nereye doğru gitmek istiyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz ve bunları yaparken kendinize belirlediğiniz hedefler, bu hedeflerle ilgili hazır oluşluğunuza dair yaptığınız her şeyi, bunları özellikle de belki böyle notlar alarak kendinizi her küçük yaptığınız iş için, her bir attığınız adım için kendinize teşekkür edip kendinizi takdir ederek ilerlediğinizde yolunuza o kadar çok farklı farklı hiç hayal bile edemeyeceğiniz şeyler çıkıyor. Ve diyorum ki yolunuz açık olsun, yollarımız açık olsun. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.